Son sözümüzü gazeteci sevgili Ahmet Koçak arkadaşımızın.
Eyvallah, teşekkür ederim. İki tane ajitatif konuşmacının ardından ben birazcık daha sakin, sükunetli konuşmaya çalışacağım. Öncelikle bugün sizlerle bizleri bir araya getiren kurum yöneticilerimize, Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri Zeytinli Şubesi yöneticisi arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu tarz çalışmalar, etkinlikler, evet yazın sıcağında sevgili Necati abinin de söylediği gibi denize gitmek varken, buralarda tatil, keyif yapmak varken bu tür etkinlikleri yapıyor olmaları kıymetli. Burada emeği geçen tüm canlara teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Evet sevgili canlar, her iki konuşmacımız, sevgili dostlarımız, gerek Suriye, Orta Doğu'daki süreç, gerekse Aleviler cephesindeki süreci aktardı. Ben birazcık daha bu işi Türkiye'nin genel sorunlarıyla ifade etmeye çalışacağım. Çünkü tek başına kurtuluşun mümkün olmadığını artık biz biliyoruz. O nedenle belki sondan söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Yok tek başına kurtuluş, hep beraber kurtulmamız mümkündür. Eğer hep beraber kurtulacaksak Türkiye'deki yaşayan tüm toplum kesimleri, cinsiyet ayrımcılığına uğrayan kadınlarımıza, eşcinsellere, LGBT'lere, öğrencilere, hayvan hakları savunucularına kim geliyorsa Türkiye'de ötekileştirilen ve devlet tarafından yok sayılan, yok görülen tüm kesimlerin yaşadıkları sorunlara şöyle bir hızlıca bir bakalım. Nasıl bu toplumsal kesimler ayrımcılıklara uğruyorlar, yaşadıkları sorunlar nelerdir ve bu sorunların devamında çözüm önerilerimiz neler olmalıdır? Madem dedik ki siyasal sürecin bize yüklediği görevler var, o zaman bu yüklediği görevleri de ifade etmemiz lazım, öyle değil mi? Her iki canımız da tabii ki bulunduğumuz çerçevede önermelerde bulundu. Ben de bunu birazcık daha dediğim gibi genişleterek aktarmaya çalışacağım. Özellikle son dönemlerde biliyorsunuz deprem sonrasında ülkede bir sosyoekonomik kriz süreci yaşanıyor. Ve bu sosyoekonomik krizin en yükünü de çeken çalışanlar ve emekliler, emekçi kesimi oluyor. Yine bununla beraber toplumsal kesimin diğer kesimleri, öğrenciler, kadınlar bu ekonomik krizde en çok zorluklarla baş başa kalan kesimler ve buna eklenen bir şey daha oldu. Bu yakın zamanda biliyorsunuz 24 Temmuz'da çıkan bir kanunla beraber bir de iklim krizi çıktı. İklim krizini biz çok yani gündemimize almadık, çok fazla konuşmadık. Sadece çevrecilere bırakılacak kadar Basit bir sorun değil iklim krizi. İklim krizi hepimizi yaşayan, doğada, dünyada yaşayan herkesi, her canlıyı, karıncadan börtü böceğine kadar her canlıyı ilgilendiren bir sorundur. Bunların da gelip gündemimize nasıl oturduklarına dair 3-5 kelam etmemiz gerekiyor. Evet, genel olarak söyleyeceklerimiz Alevilerin demokratik hak meselesi, sorunlar olarak tespit ettiklerimizi söyleyelim. Kürt yurttaşlarımızın yıllardır süren demokratik hak arayışı ve barış çözüm süreci. Yine kadın haklarının ve kadınlara uygulanan işte sokaktaki katliamlar ve hükümetin bunun karşısındaki sağır ve dilsiz olması meselesi. LGBT ve benzeri grupların yıllardır yaşadığı bir sorun var, dışlanma sorunu var. Emekliler ve çalışanlar, eğitim öğretim ücretleri ve bunun topluma yansımaları, yine yangınlarla beraber, son dönemlerdeki yangınlarla beraber iklim krizi bizim son dönemlerdeki yaşadığımız temel sorunları, daha doğrusu bu sorunlarla karşı karşıya bir kalmış bir toplumuz biz. Evet, çok sevgili Cuma Başkan Alevilerle ilgili süreci aktardığı için oraya çok detaylı girmeyeceğim ama yaklaşık 89 yılından bu yana, daha öncesi var ama 89 yılından bu yana örgütlenmiş bir Alevi toplumu var. 40 yıla yakın örgütlenmiş bir Alevi toplumu ve 40 yıldır Alevi toplumunun söyledikleri, talep ettikleri belli başlı şeyler var. Bu talep ettikleri şeyleri hepimiz biliyoruz. Aleviler ibadet yerleri olarak cemevlerini istiyorlar. Bunu çok açık bir biçimde ifade ediyorlar ve yıllardır herhangi bir mabet karşılığında, yani sinagog vesaire gibi mabet karşılığında onlar nasıl o toplumların ibadet hanesi olarak kabul görüyorsa cemevleri de aynı şekilde Alevilerin ibadethanesi olarak kabul görsün talepleri var. Yine bu taleplerden en önemlisi 1925 yılı Tekke ve Zaviyeler Yasası ile birlikte kapatılan dergahlar ve dergahların, az önce yine söylediği dergahlara gelirken Cuma Başkanı söylediği gibi dergahlara biz bir de ücretli girmeye başlıyoruz. Uzun yıllardır dergahlara ücretli girdik. Müze statüsünde hala dergahlar, Aleviler dergahlarının kendilerine iade edilmesini istiyor. Alevi çocuklarının din kültürü ve ahlak bilgisi derslerinde muaf tutulmasını yıllardır söylüyoruz. Bakın, biz bunu söylerken az önce Cuma Başkanı söylediği gibi biz muaf tutulalım derken onlar daha da katmerlisini getiriyorlar. ÇEDES diye bir bela getiriyorlar ve Alevi çocukları din hocalarının, mollaların eline terk ediliyor. Yine Eşit yurttaşlık zeminli hak arayışında bulunan Kürt özgürlük mücadelesi vermiş arkadaşlarımızın yıllardır vermiş oldukları mücadeleler var. Devletin laiklik ilkesi temelinde bizlerin, özellikle Türkiye'de demokrasi isteyen insanların demokratik taleplerini laiklik zeminde ve demokrasi zemininde istemlerimiz var. Yani bunlar demokratik talepler. Devletin din ve inanç üzerindeki düzenlenen merkeziyetçi ve eşitlikçi değil, tek tipleştirilmiş anlayışın karşısında bir anlayışın sergilenmesi gerektiğini söylüyor Aleviler. Toparlayacak olursak Alevilerle ilgili söylenen şeyler, bunlar, bu talepler yıllardır dile getirildi fakat bu talepler Alevi açılım ve çalıştaylar sürecinde bir Kültür Bakanlığı'na bağlanma meselesi o zaman gündeme gelmişti. 2013 ile 15 yıllar arasında yanlış hatırlamıyorsam o gün yapılamayan müdürlük bugün Kültür Bakanlığı'na, Türk Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı bir kurum olarak açıldı ve yaptıkları çalışmaları az önce Cuma Başkan ifade etti. Oraları girmek istemiyorum. Evet. Yine az önce söyledik. Bu ülkede, bu coğrafyada biz yüzlerce yıldır Kürt kardeşlerimizle, Kürtlerle iç içeyiz. Hepimizin bir tarafı Kürt, hepimizin bir tarafı Türk, hepimizin bir tarafı Ermeni. Bana soruyorlar, ben Sivaslıyım, bana soruyorlar köyde demografik yapı nasıldır diye. 100 yıl önce Ermeniler yaşıyormuş diyorum. O yüzyıllar, yani bundan 100 yıl öncesinde dedem Erzurum tarafından geldiğimizi söylüyor. Biz Türkmeniz diyor. Babaannem Malatya tarafından geliyor. Biz diyor Kürdüz diyor. Malatya Akçadağ tarafından geliyor. Şöyle bir kendime baktım. Ermeni, Kürt, Türk. Ben neyim? Bu coğrafya böyle bir coğrafya. Bu coğrafya birbirine girmiş, birbirleriyle ilintileşmiş, akrabalaşmış bir coğrafya. Dolayısıyla bu coğrafyada etnik kimlik üzerine yapılacak her türlü ayrımcılığın karşısında yine bizlerin durması gerekiyor. Sürem nasıl? Çünkü konuşma metni, konu başlıkları çok fazla olduğu için gerçekten de efendim tamam. Ben konuları detaylandırmaya çalıştım. İşte bu da meslek hastalığı, gazetecinin böyle bir şey var herhalde. Biraz detaylandırmaya çalıştım. Olduğunca bunları özetleyip geçmek istiyorum. Yine az önce söylediğimiz gibi hükümetin kadın politikası da bu memlekette özellikle AKP hükümeti zamanında biliyorsunuz sorunlu oldu. Bunun en belirgin örneğini İstanbul Sözleşmesi'nin iptali sürecinde yaşadık. İstanbul Sözleşmesi iptal edildikten sonra kadına uygulanan şiddet çok daha fazla arttı. Sokak ortasında yaşanan cinayetler çok daha fazla arttı. 2020 ile 24 yıl arasında her yıl ortalama 300 kadın katledilmiş arkadaşlar. Bakın rakamlar o kadar korkunç bir boyutta ki her yıl 300 kadın. Bu Yani gerçekten de ifade etmek için ben yani şey bulamıyorum, kelime bulamıyorum. Yani bu bir insanın, bir canın katledilmesi, ne bir devletin buna göz yumuyor olması gerçekten de acı bir durum. Kadınların yaşadıkları sadece katledilmeyle alakalı değil, diğer anlamda her türlü baskıya, aile içi şiddet oluyor, kardeş şiddeti, eş şiddeti, her türlü şiddete kadınlarımız yine maruz kalıyor. Ve yine hepimizin dilinde de kötü bir biçimiyle bazen yer eden, özellikle eşcinsellere, LGBT'lere karşı dışlama devlet ahlakında olduğu gibi, biliyorsunuz devlet bütün kurumlarıyla LGBT'ye de son dönemlerde saldırıda bulundu. Bizim de dilimizde ne yazık ki o kirlilik devam ediyor. Bu konuda kendimizi yeterince arındıramıyoruz. Oysa her insan, Hünkâr'ın Yunus'un dediği gibi Yaradan'ı severiz, yaratılmışı severiz, Yaradan'dan ötürü dediği gibi. Eğer biz bir canı kadın, erkek ya da herhangi bir cinsiyet değil, biz karıncayı bile incitmediğini söyleyen bir felsefeden gelen insanlarsak, öncelikle bizim bu toplum, bu kesimlere karşı dilimizi düzeltip ve bunlarla birlikte yan yana durmamız da gerekiyor diye düşünüyorum. Emeklilerin durumunu biliyorsunuz, çalışanların durumunu biliyorsunuz. Ülkede şu an gerçekten de en çok ekonomik olarak haksızlığa, adaletsizliğe uğrayan kesim bunlar. Yine eğitim ve öğretimde öğrencilerimiz bu yıl dikkat 1 milyon civarında öğrenci üniversiteye girmiyor. Ve şu an giren öğrencilerin çoğu vakıf üniversitelerine tercihlerini yapmıyorlar. Devlet üniversitelerine tercih yapıyorlar. Bunun nedeni de ekonomik olarak yoksul olmaktan kaynaklı, bu ücretleri ödeyemeyecek durumda olmalarından kaynaklı. Ve hepimiz biliyoruz arkadaşlar, son dönemlerde ülkemizde yanmayan yer kalmadı. Hala her gün bir ya da iki tane, bazen 3-5 tane orman yanıyor. Bu orman yangınlarının ben artık bilinçli olarak yapıldığını ve bunun sonucunun yakın zamanlarda bunun sonucunun neler olduğunu göreceğiz. Ama sevgili başkan da ifade ettiği gibi bu yanan ormanların önemli bir kesiminin maden şirketlerine peşkeş çekileceği çok aşikar bir durum. Şimdi toparlamak istiyorum. Dediğim gibi metin çok uzun. Bütün bu anlattıklarımı alt alta dizdiğimiz zaman bunlar bugün bizim yaşadığımız temel sorunlar arkadaşlar. Bu temel sorunları tek tek çözmeye kalkarsak başarılı olamıyoruz. LGBT'ler sokağa çıkıyor, dayak yiyor. Aleviler sokağa çıkıyor, tek başına dayak yiyor. İşçiler sokağa çıkıyor, dayak yiyor. Kürtler sokağa çıkıyor, dayak yiyor. O zaman bunun bir çözüm yolu olması lazım.
Demokratikleşmek, anayasa, yasama, yürütme, yargı, her şey Türkiye'nin laik ve demokrasi mücadelesi bir bütün olarak ele alındığı zaman hepimizi ilgilendiren bir sorun. Dolayısıyla bütün bu saydığımız toplumsal kesimlerin bir araya gelip mevcut var olan hükümete ya da mevcut var olan sisteme karşı birlikte hareket etmesi gerekiyor. Çok uzun uzun laflara gerek yok arkadaşlar. Sorun belli. Sorunun kaynağı kaldırılmadan, çözülmeden sorun çözülmez. Bir laf vardır biliyorsunuz. Mesele sivrisinekler değildir. Mesele bataklığın kurutulmasıdır. Eğer bataklık kurutamıyorsak biz sivrisineklerle sürekli uğraşırız. Ez cümle, son cümle şunu söylemek istiyorum. Gerçekten de tüm toplum kesimleri ezilen, horlanan, yok edilen, yok edilmeye çalışılan doğa dahil olmak üzere her şeye karşı duyarlı hepimiz birlikte hareket edersek bu sorunların üstesinden geliriz diyorum. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Katılımcı arkadaşlarla beraber iyi geceler diyorum efendim. Sağ olun.
Evet, sevgili Ahmet Hocamıza bizler de teşekkür ediyoruz.
Ve yazar Ahmet Koçak'ın ödülünü de yine genel başkanımızın elinden veriyoruz.